Işık yandı, çekiyor şu anda.
Kırmızı ışık yandı.
Çekiyor şu an.
Bastın değil mi kırmızı?
Hı.
Buradan zaten belli kırmızının yanında. Ha.
Lambası yok mu bunun karanlığı çekmek için?
Zaten belli ama tamam anladım.
Hı. Var var, o da var. Tamam, bu böyle.
O uzaklık, yakınlık.
Oldu. Hı hı.
Sesi nasıl açıyor Muhammed abi buradan?
Kendisi şey yapıyor. O kendi sesini mesini kendisi ayarlıyor.
Ayarlıyor değil mi abi?
Tamam mı?
Evet.
Şimdi bitirmek istiyorsun kaydı.
Şöyle.
Cezaevinde mi zannettin sen?
Diyelim ki bir tanesini şey yapmak istiyorsun.
Çekiyor şu anda. Çekiyor.
Bir kişi mi?
Hı. Bak ışığını düşürdük.
Ha.
He. Nasıl anladın lan?
Tamam.
Anladım. Anlamışım.
Bak gördün mü? Anladın?
Anladım.
Bilsem veririm.
Şu an çekiyorum.
Tamam. Sen ne diyorsun? 500 dolar. Sen?
Ben mi?
Hı.
550.
Ben durun şu köyden.
525 dolar.
Babasıyla bir konuşsun.
Babamla bir konuş. Babam alacağım diyordu ya.
501 dolar,
Ciddi söylüyorum
Hı.
501 dolar.
ya.
Tamam. Şey de burayı da eksiğini de tamamlayacağım.
Sıfır kaç para Muhammed abi?
Temizlettireceğim. Sıfır vereceğim elinize.
Apo seni çekiyorum. Bunları karıştırma.
Muhammed abi.
Bırak onu.
Sıfır kaç para?
Sıfırı pahalı.
Dur lan çekiyorum bari. Boşa gitmesin.
1000 dolara yaklaşıyor.
Sizi çekeyim bari.
Almanya'da kaç para bunlar Muhammed abi, daha
Dur
Yarı yarıya ya.
ucuzdur.
Fatih yapma.
Muhammed abi.
Almanya'da 200 mark, 300 mark civarı.
Yok o değil. O değil. 400, 500 o civar.
500 mark.
O kadar yoktur Muhammed abi, ucuzdur orada ya.
Neyse.
Tamam.
16, 32, 60.
Tamam şimdi kırmızıya basıyorum değil mi?
Köyden gelince de
Evet.
Ha, şu an çekiyor işte dur.
Kameraman Serkan.
Muhammed abi çok yakışıklı duruyorsun burada ha.
Yok daha neler.
ama şuradan yukarısını hiç almadı.
Var ya.
Aldı.
Aldı ya.
Aldı şimdi.
Şu an alıyor işte.
Flash'ın ışığı çok şey ya.
Kameramanın işine karışma.
Biraz düşüreyim mi?
Yetenek.
Düşür onu. Hı.
Çekiyor, Apo'yu çekiyorum şimdi.
Dalmış gidiyor.
Tamam.
Tamam.